Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren konuları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bayram ikramiyesi zammı ne kadar olacak? Emekli bayram ikramiyeleri geçtiğimiz yıl yüzde elli zamlanarak üç bin liraya yükselmişti. Emeklilere iki bin yirmi beş yılında yapılan yüzde on beş nokta yetmiş beşlik zammın ardından bayram ikramiyelerine gelecek zam oranının bu yıl yüzde yirmi ila yüzde kırk arasında olması bekleniyor. Emekli ikramiyeleri yüzde on beş yetmiş beşlik zam artışı olması durumunda üç bin dört yüz yetmiş iki lira olacak. yüzde yirmi artış olması durumunda üç bin altı yüz lira olacak. yüzde yirmi beş artış yapılması durumunda üç bin yedi yüz elli lira olacak. Zam oranının yüzde otuz seviyesinde olması durumunda dokuz yüz lira artışla üç bin dokuz yüz lira olacak. yüzde otuz beş oranında bayram ikramiyesi zammı olursa dört bin lira sınırını aşarak dört bin elli lira olacak. yüzde kırk zam durumunda ise emeklilerin alacağı ikramiyeler dört bin iki yüz liraya yükselecek değerli izleyicilerimiz. Bu durum henüz kesin değil. Takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.